Merhaba Başak Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Ocak ayının ikinci haftasına da giriş yaptık. Ocak ayının ikinci haftasında Başak Burcu kadınlarını ve Başak Burcu erkeklerini bakalım nasıl bir enerji içerisinde bulacağız. Ve Başak Burcu kadınlarının ilk önce yorumunu yapacağım. Daha sonra Başak Burcu erkeklerini, erkekleri diye devam edeceğim. Bakalım Ocak ayının ikinci haftasında Başak Burcu kadınları ve Başak Burcu erkekleri nasıl bir enerjinin içerisinde olacaklar? Nasıl bir uyarı alacağız Başak Burcu kadınları ve erkekleri için? Başak Burcu kadını Ocak iki bin yirmi bir ikinci haftası için. Şuradaki kartı alıyorum. Şunu. Evet. Başak Burcu kadınları eski, herkese de eski söylüyorum. Eski eski ne eski. Ee, sizin şu anda yapmış olduğunuz çalışmalar her neyse bunun haricinde başka bir çalışma daha hayatınıza giriş yapıyor bu hafta itibariyle. Bir entelektüel çalışma, bir sanatsal çalışma ya da bir, e, bir arkadaşınız, bir dostunuzla daha önceden hayalini kurmuş olduğunuz ve e, artık hayatınıza geçmesini gerektiren ya da bunun üzerine e, düşündüğünüz, tasarladığınız bir olay var ise bu olayın gündeme gelmesiyle bu hafta enerjinizi bu dostunuzla, arkadaşınızla kurmuş olduğunuz projeler ya da kurmuş olduğunuz, hayal etmiş olduğunuz düşüncelerinizin e, hayata geçişi için bir enerjinin içerisinde olacaksınız. Geçmişinize dair yaptığınız e, sorgularda, yanlışlarda, hatalarda e, baz alınarak siz e, gündemde olan olayların artık gündemde olmaması için ve hayatınıza yeni bir başlangıç yapmak için bu dostunuz, arkadaşınız her kimse bununla yeni bir e, işe başlıyorsunuz. Sanki küllerinizden yeniden doğacaksınız bu hafta. Bu hafta sanki her şeye sıfırdan başlayacaksınız. Bu hafta sanki sizin için daha önceki yaşantılar hiç yaşanmamış gibi varsayılacak. Ya da ben aldığım dersimle artık başka ders almak istemiyorum. Neyse işim, neyse yapılması gereken onu yapayım. Başka maceralar ya da başka atılımlara girişmek yerine ben bildiğim sudan gideyim ya da ben bildiğim yoldan gideyim. Başka yollara girmenin hiçbir anlamı yok diyerek hayatınızı, haftanızı Başak Burcu kadınları bu şekilde geçirmeniz söz konusu. Sizin <clears throat> akrabalarınızla ilgili, Ailenizle ilgili, eşinizle ilgili ya da çocuklarınızla ilgili vera, e, veraset de demeyeyim, mahkemelik olan bir durumunuz varsa bu hafta bunlar da e, gündemde olacak. Rafa kaldırmış olduğunuz, e, bir kişiden şikayetçi olduğunuz ve unuttuğunuz ya da size bir mahkeme açılmışsa bir senediniz, bir e, imzaladığınız senet doğrultusunda avukatlık olduğunuz ya da icra durumlarınız gibi böyle avukatlık bir durumunuz var ise bu hafta gündeme gelmesi çok olası. Hatta ve hatta sizin bu problemleri çözmek, çözmek adına e, geçmiş zamanınızdaki güçlü karakterler, kariyer anlamındaki güçlü insanları devreye sokmak arzusu ile bazı insanlarla e, yani görüşmeseniz bile bu hafta o görüşmediğiniz kişileri, çok eskiye dayalı insanları hayatınıza alıp bu mahkemelik olaylarınızı çözmek adına onları devreye sokmak istediğiniz bir haftanın içerisine giriş yapmışsınız Sayın Başak Burcu kadınları. Aşk ve ilişki anlamına baktığım zaman sizin partnerinizle yapabili-, yap, e, buluştuğunuz anda ya da birlikte bir şeyler paylaştığınız anda e, duygularınız ve enerjiniz o kadar yüksek ki, o kadar güzel ki sanki karşıdaki insanın ruhuna indiğiniz zaman e, bu hafta emin olun, e, karşıdaki insanın ruhuna hitap ettiğiniz zaman o da sizin aynı şekilde ruhunuza karşılık verecek. Eksiye eksi, artıya artı diyebilirim. E, bu yüzden sizin e, ilişkinizde geçmişe dair problemleri eğer ki hala gündeme bu hafta taşımaz iseniz, kıskançlık, aldatılma, e, ayrılık, e, en ufacık bir şeyden sen bana bunu almadın, sen bana bu sözü söylemedin gibi küçük olayları büyüterek <clears throat> ilişkiye vermiş olduğunuz zararları bu hafta eğer e, gündeme taşımaz iseniz ya da e, herhangi bir kadının size vermiş olduğu rahatsızlıktan dolayı her, her gün aynı şey üzerinden e, bir tartışma yaratıyorsanız bu hafta bu insanla, bu insanı ya da bu insanları gündeme almaz iseniz eşinizle ya da partnerinizle, sevgilinizle çok güzel saatler, çok güzel dakikalar sizi bekliyor. Tamamen sizin e, bu haftaki enerjiniz e, Yaşadığınız problemler ve sorunları gündeme alıp almamanızla ilgili olacak olan bir enerjinin içerisindesiniz bu hafta Başak Burcu kadınları. Geçmişe dair olan problemleri bu haftaya da taşır iseniz e, inanılmaz derecede e, sizi sorgu haline çekecekler, sizinle e, tartışmalarda bulunacaklar. Tartışmanın haricinde sizin yaptığınız sanatsal çalışmalar ya da sizin yaptığınız e, e, sektörel anlamdaki işler hepsi askıya alınıp farklı işlerde kendinizi görüp e, olan işinizin de e, bozulmasına etken olacakmış Sayın Başak Burcu kadınları. O yüzden bu hafta özellikle e, sorunları ve problemleri, bu zamana kadar yaşadığınız sorunları ve problemleri ocağın ikinci haftası itibariyle bu haftaya taşımaz iseniz her şey düzeyinde ve olumlu geçecekmiş Sayın Başak Burcu kadınlarının dikkatine. Başak Burcu erkeklerine baktığım zaman, evet, Başak Burcu erkekleri Ocak ikinci haftası iki bin yirmi bir. Başak Burcu erkekleri. Evet, bakalım. Sizin, sizin de Başak Burcu kadını gibi geçmişle ilgili <clears throat> bazı sorunlar, bazı problemler ya da bazı projelerin araştırması, araştırmaları doğrultusunda ver, vereceğiniz olan kararların artık aydınlanmış olanlarına, netlik kazanmış olanlarına daha çok yoğunlaşmanız gerekliymiş Sayın Başak Burcu erkekleri. Yani e, sorunlar, problemler gündeme gelmeyip sizin netlik kazanmış olayların peşinden gitmeniz gerekliymiş. E, sizin e, kurgularınız, düşünceleriniz, irtibatlarınız, yatırımlarınız, aşk anlamında verdiğiniz mücadeleniz, hayattaki evrimleşmeniz veya hane ile ilgili kurduğunuz o güzel dünyanın e, pürüzlerini artık bir tarafa bırakıp olmuş olayların üzerine odaklanmanız gerekli. Elinizdeki yapabil-, yap-, yaptıklarınız, var olanlar ve var olanlar üzerinden yürümeyi tercih etmeliymişsiniz. Ba-, başka maceralara atılmanın hiçbir anlamı yokmuş. Ee, Geleneksel bir problem var. Geleneklerle ilgili, e, gelenek göreneklerle ilgili merak ettiğiniz olayların bu hafta e, birazcık daha ağırlığı üzerinizde olabilir. Ailenizden kalan, atalarınızdan, dedelerinizden kalan bir mirasın değerlendirilmesi ya da onunla ilgili yapılacak olan araştırmalar hususunda e, sizden bilgi aktarımı yapmak isteyenler olacaktır. Ya da bir proje hususunda bu aileden kalan miras doğrultusunda değerlendirmek hususunda çeşitli toplantılara girebileceğiniz bir haftanın içerisine girmiş bulunmaktasınız Başak Burcu erkekleri. Dediğim gibi elinizde olan, var olan her neyse bununla ilgili çalışmalarda bulunur iseniz haftanız verimli ve bereketli geçecek. Aynı zamanda bir kapı, bir anahtar, bir olayın bu hafta çözümü ulaşıyor. Ya akrabalarınızla ilgili problemler ya da ailenizle ilgili olan problemler, yeni bir kapı açılıyor sizin hayatınızda. Yeni bir hane de olabilir, yeni bir proje de olabilir. Bu projeyle ilgili uzun soluklu bir çalışma ve bu uzun soluklu çalışmalarda başarı sağlamak adına gösterebileceğiniz enerjinin bu hafta bilgi dağarcığı olarak sizi sanki sistem denemeye ve sınamaya alacak. Bu konu hakkında hangi konuysa, bir kadın da olabilir, bir iş de olabilir, bir sosyal ağdaki bilginiz olabilir ya da politika bilginiz olabilir. Bu bilgiler doğrultusunda sistem sizi farklı bir alana çekecekmiş ama muhtemelen birikimlerinizin olduğu bilgi, bilgiden gelecek <laughs> sorular diye devam edeyim ben. Ee, geçmişe dair çözülmeyen bir olayın bu hafta çözümü var. Farklı maceralara gitmeyin der kartlarım Başak Burcu erkekleri için. Başka atılımlar e, kesinlikle size verim getirmeyecekmiş. Üzerinde çalıştığınız her neyse, e, hangi sektör alanında bir enerji sarf ediyorsanız kesinlikle ümidinizi kesmeyin der. Bu hafta yine aynı şekilde aynı enerjiyle istediğiniz ve amaçladığınız ya da e, efor sarf ettiğiniz her neresiyse, her kim ise Onun üzerine yoğunlaşmaya devam edin. Zafer sizinle birlikte e, ileriki zamanlarda e, sizinle birlikte olacak. Şu anda e, farklı bir atılıma, farklı bir aşka, farklı bir e, duyguya e, gire, giremiyorsunuz. İkinci, ocağın ikinci haftası itibariyle Sayın Başak Burcu erkekleri der kartlarım. Ocağın üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. YouTube kanalıma, şu an izlediğiniz kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.